Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar etrafımı sarmışlar. Gördüğünüz gibi mutant iskelet, zombiler. Yani ne yaptım, oyunun şeyini de zorlaştırmadım ama baskın bile yemişiz yani. Bu bölümde şey yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan bir uyuyayım da ölmeyelim. Şurada da bir tane mutant creeper vardı. Bizim ha yakında canavarlar var. Bu bölümde arkadaşlar barut farmı yapacağım. Orada temeli attım. Az önce oradan düşerek öldüm. Temelini attım. Ee, devamını videoda yapmak istedim. Burada ne oluyor anlamadım ki. Dur şunları hemen indirelim. Oğlum bak. Akıllı durun lan. He, bu Rancher'lar yine geldi. Ha, bunlar bizi koruyor herhalde. Bak Enderman de orada. Bak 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 şuna bak. Oğlum ama bunlar fenaymış ha. Ben bunları işe alırım. Bizde zümrüt vardı herhalde. Bakın mutant iskeleti de öldürmüşler. Lan oğlum ben yanlışlıkla vurdum sizi. Bunlardan değilim abi. Yanlışlıkla vurdum da bunlar beni bitirir. Ama bak direkt temizlediler orayı. Onları işe almayı düşünüyorum. Eğer alabilirsem iyi olur. Bizde zümrüt vardı aslında. Ee, on altı tane zümrüt varmış. Bu zümrütlerle onları işe alabiliyor muyuz? Hepsini. Çevremizi korusunlar ya. Bakalım hemen. Oğlum vurma bak. Ben sendenim. Tam vur hadi öldür. Lan zırhımı kırdı. Bu sefer vurmaz herhalde. Bu sefer vurur musun lan? Düşmanlığını kesildi çünkü. Evet, düşmanlığı kesilmiş. Güzel. Şimdi burada bir tane arbeletçi var. Burada burada sadece kendini koruyan birisi var. <laughs> O atlı olan sıkıntılı. O atlı olan onların patronu. Onlardan bir şey yapacağım. Oğlum heh. İşe al otuz. Bende o kadar zümrüt yok. Bunları işe alamayacağız herhalde. Seni de mi alamıyor mu? Bunu alabilirim mesela ama bu o kadar güçlü değil. Diğerlerine bakacağım. Bunlar nasılmış? Neyse ben onu alayım. Burada okçu var aslında. Bir tane de okçu lazım bize. <laughs> Yavaştan bunları işe alayım, evet. Evet arkadaşlar, bunu işe aldım. Bunun üstüne basarak bu hem beni takip edebiliyor hem de serbestçe dolaşabiliyor arkadaşlar. İstesem beni takip ettirebilirim ama gerek yok şu anlık. Pozisyona tutacağım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sabit kalıyor öyle. O öyle kalsın arkadaşlar. Ben de barut farmına başlayayım. Şimdi arkadaşlar video dışında ben üç tane evcilleştirmiştim. Bu kedilere bir mama verelim. Arkadaşlar bunları kayışla bağlayıp şeye doğru götüreceğim. Bunlar az önce şey yaptı. Bir tane çocuk yaptılar. Evet şurada bir tane velet. Kaçmasın. Burada kalsın. Gelin arkadaşlar. Lan velet. Gelsen oğlum buraya. Gel gel, bu annesini takip ediyor herhalde. Gel gel. Velete bak sen. Oğlum hızlıca gelin lan. Bu velet gelmesin. Heh. Ben barut farmından yüz yirmi blok yukarı yaptım arkadaşlar. Bu da şey olacak. Adı neydi onun? Creeper'ların doğması için oraya çıkacağım. A F K kalacağım. O yüzden onu yukarı yaptım. Lan bu ışınlanıyor mu? Ne yapıyor? Neyse kalsın ya. Bir şey olmaz. Bunları içeriye bir götürelim. Biz onu sonra şey yaparız. Şimdi bir tanesi burada otursun. Şu kenarda otursun. Otur. Şimdi otur. Ben bunu alırım. Lan bunun tasması küçük. Buna takamıyorum. Gel lan buraya. Ya da sen burada kalsan takıl burada. Şimdi arkadaşlar yavaştan başlayalım. Nasıl yapıyorduk? Ben bir video izlemiştim aslında bununla ilgili. Bunun için yapacağım. Şöyle yapıyordu. Zaten temelini attım. Videoda fazla uğraşmamak için. Şöyle bir şunları bir kıralım. Şimdi burası için ne yapıyorduk? Tuzak kapısı yapıyorduk. Evet. Şunları bir buraya koyalım. Farm yapacağım arkadaşlar. Neden yapıyorum diye soracak olursanız da Nether'a gideceğim. Oradan Netherite toplamak için T N T yapacağım daha hızlı toplamak için. Yani onun için yapıyorum aslında. Aslında zaten barut, baruta ihtiyacımız olacak zaten. Nasıl yapıyorduk lan onu? Şu şekilde miydi? İki blok. Ee, öğrenip geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, burayı hazırladım. Şimdi bunu bir atacağım. Şimdi burayı yapacağım arkadaşlar. Burası için de üç blok aşağı ineceğiz. Böyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru creeper'lar gideceği için bu tarafa doğru yapacağım. Şu suları bir alalım. Suları da çünkü bu tarafa yerleştireceğim için şu şekilde creeper'ların gideceği yönü ayarlayacağım arkadaşlar. Şurayı bir kıralım. Şuradan bir devam edelim. Bakalım su bizi nereye kadar götürecek. Evet, şurada kesiliyor arkadaşlar. Tam suyun olduğu yerinden şöyle kıracağım ki, e, devam edebilelim. Şu şekilde devam edeceğim. Bakalım su nerede kesilecek? Aa, çakıl taşları burada var. Ve üstten su geliyor. Evet, çok güzel. Kıralım bunları. Lan bu çakıllar ne bitmez bir şey. Her yerden su çıkıyor. Böyle olmaz ki. <laughs> Biraz ileride olsa aslında bir şey olmaz zaten. Şu çakılları kıralım. Sonra ben yukarıyı düzenlerim. Evet, şu şekilde. Şimdi şu şekilde yukarıyı kapatalım. Kapandı mı? Evet, kapandı. Şimdi bu su nerede bitiyor? Burada bitiyor. Aha, yukarıda bir tane creeper patladı. Niye patladı acaba? Neyse, suyun tam şurasında arkadaşlar. Şöyle kıracağım. Buraya şey yapacağım. Altına hunili böyle bir sistem yapacağım. Biraz derin kazalım. Şimdi creeper'lar öyle gelecek. Orada spawn olup böyle gelecek ve burada yanarak ölecekler arkadaşlar. Şimdi ben huniyi nasıl yapacağım? Ee, bunların çıkamayacağı şekilde yapmam lazım. Şimdi şu şekilde. Sandıklar burada kalsın. Ee, huniler buradaydı. Hunileri alalım. Şimdi buraya ateş koyacağız. Burada blok olacak. Buraya da hunileri yerleştirelim. Bir dakika, tam şeyine yerleştiremedim. Şöyle olsun. Bunun da yönünü ayarlayamamışız. Bir dakika, şunu ayarlayalım hemen. Lan yanlış oldu yine. Bu buna bağlandı. Yani buradan gelen bir eşya buraya gidecek. Buraya geliyor. Buradan da oraya aktarılması için. Neyse, altına sandık koyarsak zaten olur diye düşünüyorum. Şöyle altına sandığı koyalım. Bir de şöyle bir deneyelim. Bir de şunu şu şekilde bir deneyelim. Aynen. Şöyle olsa daha mantıklı olur. Bunun üstüne direkt kamp ateşini kuramıyor muyuz acaba? Şöyle bir bunu da bir testimizden geçirelim. <laughs> Şöyle bir deneyelim bakalım. Direkt oluyor aslında. Mesela diyelim bir barut düştü diyelim. Bir dakika, şunu ayarlayalım. Yandı mı acaba? Şöyle bir bakacağım. Şuradan mesela eşyalar düşüyor. Ve o tarafa doğru yanarak gidiyor. Lan oğlum beni de yakıyordur. Evet, hemen geliyor. Güzel. Sistem bu tarafı nasıl yapacağız? Oraya creeper'lar girebilir mi acaba? Yok, gidemez çünkü şimdi ben öleceğim. Son anda kurtardım kendimi. Şöyle yapsak aslında. Evet. Evet, evet, çok güzel.
Oğlum biz kendimizi öldüreceğiz. Biz de iyice psikopatlaştık. Şuradan ben bir atlayayım. Evet. Şimdi şu şekilde şurayı bir kapatalım. Nasıl bir belaya bulaştık anlamadım ki. Evet, çıktım, sonunda başardım bunu. Ee, oraya nasıl gideceğiz? Biz onu şey yaptık. Neyse oraya bir kapı açarız biz. Ee, şimdi nasıl yapacağız lan? Neyse burayı sonra ayarlarız. Şuradan bir çıkalım biz artık. Ama çok yavaş çıkıyor ya, böyle olmaz. Ya da ben burayı şimdi ayarlayayım. Şuradan bir kapı mı yapsam? Yukarıdan aşağı gidecek şekilde bir kapı yapacağım. Bir dakika, ben hemen şu an ayarlayacağım. Şimdilik burası böyle kalsın. Şu kedileri de ayarlayalım. Kedilerin yerlerini ayarlayalım hemen. Şimdi bir tane kedi şeye gelecek. Tasmayı alalım. Kayışı. Bir tane kedi buraya gelecek. Şunu bir çözelim. Sen bir gel gel. Gel bu tarafa gel. Sen bir otur. Lan otursana. Psikopat. Bunu iterek ben götürürüm buraya. Şu tam şu halının üstüne gelecek. Zaten creeper'lar kediden korkuyor, onu biliyorsunuz. Lan hadi. Evet. Sonunda koyabildik. Burada kalsın bu. Sen de bir gel. Siyah kediler psikopattır genelde. Belki biliyorsunuzdur. Neyse ben bunu da buraya sürükleteyim. Bunu ben eve götüreceğim. Gel hadi. Hadi mekanına gitsene dostum. Burası artık senin yeni sığınağın. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi buranın üstünü kapatacağım arkadaşlar. Bunun üstünü de tuzak kapılarıyla kapatacağım ki creeper'lar tam bir buçuk blokta doğuyorlarmış. Hani şöyle doğabilecekler. Yani örümcek falan doğmayacak. Sadece creeper doğacak. Arkadaşlar iki tane eksik çıktı. Ben onu ayarlayacağım. Hani yapacağım. Şu an yapmam lazım. Zor yürüyorum şu an gördüğünüz gibi. Şunu bir bizim eve götürelim. Psikopat ha bu. Psikopat olacak. Şuradan biraz ekmek yiyelim. Koşamıyoruz. Şunun tipe baksanıza arkadaşlar. Çok masum değil mi? Ama maalesef ki annesinden babasından koparacağız. Onlar orada çalışacak. Mecbur. Çalışmayana ekmek yok bu zamanda. Ama bu ışınlanıyor. Biz ne yapsak etsek yine de ışınlanıyor. Buna biraz balık versem nasıl olur? Bu otursun. Bu zaten benim evcil hayvanım olarak geçiyor herhalde. Bir de arkadaşlar e, elmas fırın yaptım. Buraya güzel şeyler yaptım. Size yaptığım şeylerden biraz bahsedeyim. Bizim işe aldığımız arkadaş bu muydu? Lan o, dur lan burada. Beni takip etme, burada kal. Ee, ne yapıyorduk biz? Evet arkadaşlar, burayı komple düzelttim. Şurayı da düzelttim. Şu tarafları e, güzel bir şekilde düzelttim. Buraya bir mutant creeper geldi. Buraları falan patlattı. Hoş olmadı. Şimdi de piyasalarda görünmüyor. Neyse zaten bir akşam onu da görürüz. Onun da icabına bakarız. Şey yapacaktık. Tuzak kapısı yapacaktık. Sonra da A F K kalacağım, bakalım işe yarıyor mu? Şimdi bir dakika. Şu yarım blokları niye koyacağım arkadaşlar? Şey için, e, üstünde mob spawn olmasın diye, herhangi bir mob. Bilmiyorum, videoda gördüm. O şekilde yapacağım. Şimdi şuradan yirmi bir tane alalım. Böyle iki tane yapalım. Şuradan hemen hızlı şekilde gidelim oraya. Aslında ışınlanabilirdik ama burada şuradan düşerek öldüm arkadaşlar. Ölümüm fazla güzel olmadı.
<laughs> Şimdi şu şekilde şuraya iki tane yerleştirelim. Evet, burayla işimiz bitti bizim. Şimdi şuraya kazacağım ki sıkıntı yaşanmasın ve ben yine buraya girdim. Evet, çok mantıklı bir şekilde buraya yerleştirelim. Şimdi buradan creeper'lar düşecek ve o tarafa doğru giderek o ateşte yanarak ölecekler. Güzel oldu. Ölmeleri iyi olacak. Bizim işimize yarayacak. Burayı kapatalım artık. Şurası merdiven olsun. Şimdi buranın üstünü e, şu yarım bloklarla kapatacağım. Şimdi arkadaşlar ben burayı hallettim de akşam olmasını bekleriz biz anca. Gerçi akşam olmasına gerek yok sanki ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Akşam olmasını bekleyeceğim. Ara sıra burayı beni ziyaret etmeye geliyorlar. Şu Creeper, Mutant Creeper. Daha önce serimizde görüntülenmedi ama ben her gün bunlarla karşılaşıyorum arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz çünkü ben video dışında da oynuyorum. Creeper'lar neredeyse çoğu yeri patlatıyor. Ben sürekli düzeltmek durumunda kalıyorum. Mesela burayı da patlatmışlar. Burayı da patlatmışlar. Patlatmadıkları yer yok neredeyse. Şurayı da bir ara üç dört defa patlattılar. Oraları da düzen-, düzenledim. Yani yapıyorlar öyle şeyler. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi ben bir tane böyle elinde balta korumasıyla bunu, e, şey yaptım. Adamım olarak belirttim. Bu benim artık adamım, beni koruyacak. Ama e, daha çok zümrüt olsaydı tabii şunları daha şey yapmak isterdim. Bu videodan sonra arkadaşlar belki madene girerim. Hatta gireceğim büyük ihtimalle. Ama videoya girmeyeceğim yani. Videoda yapmayacağım o madeni. Video dışında o madeni yapacağım. Bir tane el-, bir tane portal yapacağım arkadaşlar diğer bölümde. Yani bayağı şey yapacağım mecbur. Şuraları falan düzeltirim büyük ihtimalle. O kadar oraları düzelttim ama burayı düzel-, düzenlemeyi unutmuşum. Bu bakırlar gitgide rengi değişiyor, anlamadım. Önce paslandılar, şimdi yosun tuttular. Dediğim gibi video dışında işte zümrüt toplamaya giderim. Ama video dışında yaparım bunu çünkü video içinde bayağı uzun sürer. O yüzden gerek yok yani. Zaten biraz A F K kalacağım bayağı bu barut için. Şuraya bir ışınlanalım. Bir A F K kalalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dört beş dakika bekledim. Şimdi gideceğim bakalım işe yaramış mı? Işınlanacağım. Ama buralarda inşallah bir şeyler yoktur diyeceğim ve... Oğlum o ne lan? Dur şu endermenleri öldürmem gerekiyor. Ama creeper'lar da var. Tehlike orada aslında. Saldırın lan yiyorsa. Evet. Bunlar saldırsın, ben de şeyleri toplarım. Heyecanlı bir şey oluyor. Oğlum patlama işte. Dostum sakin olabilir misiniz? Hiçbiriniz sakin değilsiniz. Bunun farkındayım. Evet, hepiniz patlayın ve çok güzel. Arkadaşlar az önce ne yaşadım ben anlamadım. Ne oldu orada?
Biri ne yapıyor anlamadım. <laughs> Oğlum saldırın lan. Saldırın lan. Patla sen de. Ben video dışında burayı düzeltirim arkadaşlar. Evet. Evet. İkinci kez. Çok güzel değil mi? Sürekli ölmek çok güzel bir şey aslında. Şurada bir creeper daha beni ziyaret etmeye gelecek şimdi. Oğlum uzaklaşın benden. Ben aslında şuradan biraz Enderman öldüreyim. Enderman bana lazım olacak çünkü. Enderman ne haber, nasılsın? Oğlum bağırma milletin içinde. Yiyorsa saldır. Bunların amacını anlamadım. Öl lan. Bu da öldü. Şimdi bu creeper'a patlamayalım. O da patladı. Neyse dur şuradan bir Enderman öldüreyim. Her yeri patlatmışlar. İşsiz misiniz oğlum? Enderman. Gel buraya gel. İki tane var burada. Patla patla. Oğlum bak şeyime zarar verme de ne yapıyorsan yap. Kaçıncı ölüşüm ya, neyse şuradan bir yatalım. Benim kaçıncı ölüşüm acaba? <laughs> Creeper beni havaya uçurdu. Arkadaşlar şu an hepsi yanıyor. Kerizler. Bir tane Enderman sürekli ışınlanır artık. Şimdi burası şey. Bakın burada belli olmuş zaten. Ben buradan açmışım şeyi. Oğlum bak sakin olun. Anlaşalım sizinle ama siz anlaşmak istemiyorsunuz. Bir dakika şunları bir halledeyim arkadaşlar. Şunları bir bitirelim. Bunlar yakında benim evimi de patlatır. Enderman'lere saldırsam mı acaba? Gerek var mı? Bence gerek var. Onlar için Ender incisi bana lazım. Oğlum o ağzını kapat bak. Senin o hayatını kaydırırım ha. E gel. Gel saldır. Yemiyor mu lan? O ne yapıyor lan o? Patlama oğlum, patlama işte artık. Yeter yeter. Ne haber, nasılsın? Biraz psikopata bağladık gibi sanki. <laughs> Neyse ya ben artık şurayla ilgileneyim. Paramparça etmişler buraya ya. Utanmıyorlar ha kardeşim, utanmıyorlar ki. Şimdi ben şurayı bir kapatayım. Bir farm yapacaktık. Resmen farmda olmayan kadar şey vardı arkadaşlar. Gördünüz zaten. Şurayı bir kazalım. Ama yanlış. Bir dakika. Acaba içeride creeper var mı? Aa var, bir sürü var hem de. Arkadaşlar nasıl olacak o şimdi? Şimdi buradan gelmişim büyük ihtimalle. Şu şekilde gitmişimdir. Şu tarafta mı olmuş? Arkadaşlar şimdi buraya geldim. otuz üç tane barut birikmiş. Hani tuzağımız işe yarıyor. Şimdi ben buraya bir yol yaptım. Burayı iyice düzelteceğim. Şu şekilde kapatacağım burayı ki creeper'lar kurtulamasın. Şuraya da bir yol yapacağım. Şu şekilde. Yani şuradan sandığı görebiliyoruz. Zaten creeper'lar kaçamaz. Şuradan güzel bir şekilde yolumuzu bulduk. Şu şekilde şurayı düzeltelim. Evet, burası bizim yerimiz. Burayı ben ayarlarım. Önce şuraya bir işaret gibi bir şey koyalım. Buraları video dışında hallederim ben. Bir dakika, şurayı da kapatmayı unuttum. Orada içeride creeper'lar spawn olmaya devam etsin. Burada kediler var zaten, içerisi yeterince karanlık. Onlar hallolsun diyoruz. Dediğim gibi video dışında buraları hallederim.
Video dışında zümrüt aramaya da çıkacağım çünkü bunları şey yapacağım, işe alacağım. Bunlar güzel koruyor. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.